Sizlerle birlikte online kafa oyunu, online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Benim yani bu arkadaşlar yani. Hadi oynayalım. Arkadaşlar oyunu daha yeni indirdim. Bir tane arkadaşım var, Eren. Onunla birlikte oynayacağız arkadaşlar. Onun şu an antrenmanı var. O yüzden gelemiyor arkadaşlar. Bu gelince cezalı oyunlara başlayacağız. Yani çok eğlenceli olacağını düşünüyorum ben. Yani siz de eğleneceksiniz tabii arkadaşlar. Eğlenmenizi isterim yani. İkizler İSGAMETR kanalına abone olmayı unutmayın. Video en fazla on beş dakikalık çekebiliyoruz bu güzelle. Aslında daha fazla çekebiliriz arkadaşlar. Ee, YouTube'un bazı sorunlarından dolayı. O yüzden ben on beş dakikalık video atabiliyorum arkadaşlar. O yüzden on beş dakika yapacağım bu videoyu. Bakalım şu an dakikamız daha bir dakika olmuş arkadaşlar. Bayağı zamanımız var. Ya kalkayım. Allah. Şöyle hemen şunu kullanalım. Şunu kullanalım. Şimdi bak arkadaşlar. Bu oyuna başlamamın sebebi. Bir tane arkadaş, yani bayağı sevdiğim bir arkadaş diyor ki kanka bu oyun çok güzel, olur bu oyunu oyna falan. Ben de arkadaşlar böyle bir karar aldım. Bu bizi de indireyim. Hem video çekerim hem de izleyicilerim ya e, yani istediğim arkadaşlar, yani beni izleyen arkadaşlarım izler belki. O yüzden ben de böyle bir şey yapayım dedim. Ve başka cezalı oyunlara da başlayacağız. Minecraft P Server, Minecraft P'de oynayacağız arkadaşlar bir gün. Server açacağım ben. Arkadaşlarım da gelecek ona. Hatta üç kişi oynayabilme şansımız var arkadaşlar. Skype'tan, bilgisayarda, Minecraft'ta şey oynayabilirim. Neydi onun adı? Bilgisayarda Mod Survivor başladım arkadaşlar, biliyorsunuz. Bölümler çok aksıyor. Arkadaşlar nedeni okul var. Yani okul yüzünden pek çekemiyorum. Ama bu cumartesi pazar Mod Survivor gelecek arkadaşlar. Gelir diye umuyorum. Ya kazanmışız. Tamam.
Arkadaşlar ya bu oyunlara, böyle oyunlara başlamamı çok sevdiğim arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha video çekebilirim. Şu olabilir o da. E, Hungry Shark Evolution ya da ne bileyim Dream League Soccer. Dream League Soccer'da çok fazla geliştim ben arkadaşlar. Öyle böyle değil. Allah ben buymuşum ya lan. Öyle diyorum ben hangisiyim? Bir, iki bir oldu. Hemen arkadaşlar bunu yenersek çok iyi olacak. Ama adam kol kalecileri yarattı. Beyler adam iyi oynamış birazcık. Aa gol. Gol gol gol. Şu bir kafayı bir kullanayım ben. O adam büyük oldu. Oo. Yine gol olacak. Beyler beyler olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey arkadaşlar. Adamın şansı iyiymiş. Güzel de oynamış lan. Oo. Hadi gol olsun. Arkadaşlar adamın kaleciliği gerçekten iyiymiş. Oo, adam bro beyler. Kaçın. Hakikaten bro adam. Yes. Adam şimdi ters bir hareket yaptıracağım. Ya adam bunu bile biliyor ya. Çak. Yani adam gol yiyemiyor. Bir or, bir kafa. Beyler adam bir pis koydu. altı üç bile koydu. Bakalım daha beş dakika olmuş arkadaşlar. on dakikamız var. Ben on dakika çekebildiğimden dolayı on dakika çekebildim. Oo, yüz liramız gitti ya la. Neyse bunu yenersek daha iyi olur diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben size biraz sonra oyunlarımı göstereceğim. Bu oyunlardan bazılarını ya da çoğunu çekeceğim arkadaşlar. Önerdiğiniz mobil oyun falan varsa onları çekebilir miyim ki? Neyse çekerim arkadaşlar. Önerdiğiniz mobil oyunları çekeceğim. Arkadaşlar gel. Arkadaşlar arkadan gelen sözler için özür dilerim. Hani biraz alıştık da. O yüzden ben bir şey aradım falan bulamadım. O yüzden arkadaşlar. Yani benim sesimi de ilk kez duyuyorsunuz.
Arkadaşlar şarkı koy, e, Mod Survivor'da şarkı koymalarının nedeni e, çok fazla e, ben çok fazla yazı yazıyorum arkadaşlar. E, bunları sadece siz okuyorsunuz. Okumayın diye ben de şarkı koyayım dedim bari okumasınlar. Okurlar da e, işte okurken şey yapsınlar arkadaşlar dedim. Okurken yani neydi o adı? Ok ya o, yazmadığım zamanlarda işte pek fazla şey yapmasınlar. Sıkılmasınlar diye söyledim arkadaşlar. Ve adam yedi beş yaptı artık. Adam, bu adam da pro'ya da ben doğdum. Şöyle şöyle al işte. Ben oynamayı unutmuşum bu oyunu ya. Hakikaten dokuz beş oldu. Arkadaşlar ben eskiden bu oyun, bu oyunun prosuydum neredeyse. Valla önüme gelen dokuz sıfır. Ha, buna da yenildik. ona beş. Adam benim bir katım attı ya la. Aa, altı yaptım. Neyse arkadaşlar. Daha yedi dakikamız var. Ay yedi dakikamız var demişim. yedi dakika olmuş. iki yüz elliye düşürdüler ya paramı. Bu maçı kazanmayı, kazanmalıyım arkadaşlar. Şöyle şunu alayım. Şu. Özel şut arkadaşlar. Top direkt doksana gidiyor. Çok güzel bir şey. Bu adam bizden iyi oynuyor galiba. Başu baby. Ta. Arkadaşlar evet. Kaleci bak, adam gibi kaleci ol. Gol arkadaşlar, üç sıfır hemen. İşte bazı arkadaşlarımız böyle serverlarda görürse adam görünmezlik taktı arkadaşlar. Ama ben fark etmedim. Ben yine gollerimi atarım. Öncekilerde olmazdı çünkü onlar proydu. Sonra oynamayı bilmiyorsun. Şaka şaka, beni izlerse arkadaş, yani bu arkadaş, yani yap, maç yaptığım arkadaşlar beni izlerse çok sevinirim. Öyle attığım lafları pek inanmayın. Öylesine atıyorum zaten. ellinci dakika ama yedi bir olmuş. Nasıl koyuyorum acaba? Arkadaşlar bir de benim takımımı sorarsanız Galatasaraylıyım. yedi Galatasaraylıyım yani. İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. E daha ne söyleyeyim? Bu son maç olsun mu? Olsun. Son maç arkadaşlar.
Daha dokuz dakika ama yine de ben bitireyim dedim. Bitireyim arkadaşlar. Çünkü çok fazla zamanım yok. Böyle benim de işlerim var. Hani ailecek falan uğraşıyoruz işte. sekiz üç bu arada. O konulara girmeyelim. Daha kontrol edeceğim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.